Ben sizden çok konuşur oldum ama sizin anlatmanız için bir önemli şey vardı hocam. Bir İzmirli iş adamı Cumhurbaşkanı'nın bir baş danışmanı ve bir danışmanına dava açtı hocam.
Hı hı.
O da şu, bunlar bir kamu arazisi satılıyor. Milli Emlak bir kamu arazisini satacak deniyor. Bize deniyor şu kadar para vereceksen sen, eğer verirsen biz sana bu araziyi veririz.
Hı hı.
Bu da tamam diyor. İzmir'de bir görüşme yapılıyor. Adam tarihlerini veriyor bunun. Sonra bu parayı alıyor. Aracılık eden bir avukat var. Bu avukat olayları anlatıyor, itiraf ediyor. İtirafçı olmuyor. İtiraf ediyor bayağı, anlatıyor mahkemede. Ve sonra adam gidiyor Cumhurbaşkanlığı'nın kütüphanesinde, Cumhurbaşkanlığı kütüphanesinde bu rüşveti veriyor. Birisi geliyor, üzerinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı antetli bir klasörle buna o satılacak olan araziye ilişkin şeyleri veriyor, bilgileri veriyor. Sonra da bu çıkıyor, gidiyor fakat ihaleyi alamıyor. Parayı verdiği halde rüşveti ve az buz bir para değil. Bunun üzerine hocam dava açıyor.
Hı.
Mahkemede hem aracılık eden kişi diyor ki evet ben Cumhurbaşkanı Başdanışmanıyla bunu konuştum. O da dedi ki onu biraz etkileyelim, ben onunla görüşeyim. İzmir'e gidiyor, görüşüyor. Yani adamın söylediğinin doğru olduğunu söylüyor. Sonra diyor ki bana dedi ki onu bana Cumhurbaşkanlığına gönder, görsün benim ne kadar güçlü olduğumu. Yani Cumhurbaşkanlığı Kütüphanesi'nde bu görüşme gerçekten gerçekleşmiş. Mahkeme hocam Cumhurbaşkanlığına yazı yazıyor. Şu tarihte, şu saatlerde kütüphaneye geldi bu İzmirli iş adamı. Onunla görüşen kimdir? Bunun görüntü kayıtları bize verilsin. Verilen yanıt hocam. Böyle bir kayıt bulunamadı. Cumhurbaşkanlığı'nın külliyesinde herhalde her köşe başında 10 tane kamera var. Ve olmalı da zaten bu çağda. Ve hocam bu şey, fakat mahkeme sonucunda deliller yeterli bulunuyor ve bu iki danışman suçlu bulunuyor hocam. Bunlar görevden alınıyor ve cezasız bir şekilde ortalıkta şu anda aramızda dolaşıyorlar hocam. Şimdi bu sizin söylediğiniz demin bazıları muhalif olduğu için hukukun sığınamıyorlar, yani erişemiyorlar. Bazıları da kayrılıyorlar. Şimdi bu hocam bu algıyı yaratan haklı nedenler var toplumda.
Tabii.
Yani bunlar kendiliğinden oluşmuyorlar. Peki bu çürümüş algı hukuki açıdan, yani insanların hukukla ilişkisi açısından nasıl bir toplum yaratıyor?
Huzursuz bir toplum yaratır. Huzursuz, yani adalete erişmek istiyorsanız bir kere kendi adaletini kendin yarat. Çünkü ortada devletin sağlayacağı bir adalet yok duygusu yaratır her şeyden önce. Bir de şunu söylemek istiyorum. O algı bilerek yaratılıyor. O algı bilerek, isteyerek yaratılıyor. Yani şu gösteriliyor. Devletin kurumları her şeyi tek bir kişiye, onun rızasına ve ona bağlı olan mekanizmaya aittir. Şahsidir. Kurumlar, kanunlar sadece göstermeliktir. Biz istersek var, istemezsek yok. Bu bilerek yaratılan bir algı. Bu rejimin niteliği. Rejim tam olarak budur. Bakın, o algıyı doğuran olaylardan birini çok güzel anlattınız. Bir diğeri işte Selahattin Demirtaş ya da diğer Gezi davası tutukluları. Hepsi için ayrı ayrı ihlal kararları var. İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi kararları var. Anayasa Mahkemesi kararları var. Kavala'yla ilgili, Can Atalay'la ilgili, Tayfun Kahraman'la ilgili ısrarla hiçbirine uygulanmıyor. Israrla. Bakın. Yani artık en üst mahkemeden alsanız bile Yargıtay çıkıp ben uygulamıyorum diyor bir Yargıtay dairesi. Halbuki aynı Yargıtay dairesinin içtihadı var. Anayasa Mahkemesi kararlarına ne olursa olsun uymak zorundayız diye. Ama onu o kişiye uygulamıyor. Yani bir kere önce bu mesaj muhaliflere gidiyor. Biz sizi son derece keyfi bir şekilde yok ederiz, imha ederiz. Bugün gördüğümüz bu belediyelerdeki vesairedeki yargılamada alternatif bir kamu gücüne erişim mekanizmasını müsaade etmez bu rejimler. Edemez. Belediye de devlettir, yerinden yönetim organıdır, kamu kaynağı kullanır, kamu gücü kullanır. Orada başka bir düzen kurduğunuz zaman işte efendim herkese ben süt veriyorum, işte kreş açıyorum, hizmet götürüyorum. Bu sefer sizin o tekeliniz olmak zorunda ki size her türlü itaat etsin insanlar. Öbür tarafta bir alternatif yarattığınız zaman bunu yok etmek için en güzel araç yargı olmuş oluyor. Yani bugün yapılan alternatif bir <coughs> iktidar odağı bırakmamak için yürütülen bir şey. Bilerek, isteyerek yapılan bir şey. Bu algının konuşulmasını yasaklamak görüntüyü düzeltmiyor tabii. Yani daha çok pekiştiriyor.
Yani ben bu suçu işlerim, istediğimi salarım, istediğimi alırım. Siz de bunu konuşamazsınız, itiraz edemezsiniz demek aslında o. Yani yoksa ya bu algıyı pekiştiriyor. Aslında bu cezasızlık görüntüsü isteyerek yaratılan bir görüntü, güç görüntüsü. Çünkü bazen çok gözümüze sokarak yapılıyor biliyorsunuz bu tür şeyler. Görmemiz istendiği için yapıldığını düşünüyorum. Söylediğinize gelince toplumdaki algı ne oluyor? Toplumda şu algı olmuyor. Efendim ben mahkemeye gidersem ben hakkımı alırım. Ya bak o bile alamadıysa bana, ben ölmüşüm zaten. Koskoca belediye başkanına bunlar yapılıyorsa bize neler yapılmaz oluyor toplumdaki algı. Ve gücünüz varsa ya oradaki güçlülerden birine işte işe girmek istiyorsan torpil bulmak zorundasın. Veya yargıdan hakkını almak istiyorsan birine rüşvet vermek zorundasın gibi bir takım benim enformal kurumlar dediğim şeyler bunlar. İşte bizim aslında algı diye konuştuğumuz şey bir takım yazılı olmayan kurallar bunlar. Bu kurallar yazılı kuralların önüne geçiyor. Yazılı hukuku da çiğneyerek oluşturuluyor. Bunların ortadan kaldırılması gerçek bir hukuk güvenliğine dayalı. Ya kim olursa olsun hukuku çiğnerse başına şu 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 gelir. Bak, bunun gösterilmesi gerekiyor. Bir gün eğer Türkiye bu sistemden çıkacaksa yargıda arındırma yapması, bu tür suçları işleyen herkesi yargılaması ve cezalandırması gerekiyor. Yani o algıyı ancak böyle kırabilirsiniz. Yoksa o şeyi tutan eli değiştirdiğiniz zaman düzen değişmiyor. Sahibi değişiyor. Genelde bu rejimlerde düzenin sahibi değişiyor belli dönemlerde. Ama düzen kalıyor. Bizim sıkıntımız düzeni değiştirmekse işte bu algı dediğimiz o enformal kurumlarla yaratılan yazısız kuralları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Gerçekten bu tür toplumlar iflah da olmuyorlar, ne zenginleşebiliyorlar, ne huzur bulabiliyorlar. İç savaşlara kadar gidenleri var. İnşallah Türkiye o tür bir noktaya gelmez ama ülkeden kaçış işte fırsatı olan, iyi eğitim almış insanların yaşamak istemediği, kaçtığı, liyakatli insanların ben ne hakkımı alabilirim, çalışsam da bir şey olamam, burada bana hiç yer yok deyip gitmeye çalıştığı, kalanların da hukukun olmadığı bir yerde kendini nasıl güvende tutabileceğini bilmediği bir düzen yaratmış oluyoruz. Bu düzenin sahipleri dahil hiç kimseye fayda getirmiş bir şey değildir. Çünkü büyük bir çöküş yaratıyor. Yani ekonomik ve sosyal çöküş yaratıyor.
Güvensizlik yaratıyor. İnsanlar birbirine hiç güvenmez. Bu güven duygusu düşük olduğu zaman ticari ortaklıklar kurulmaz, ticari ilişkiler kurulmaz. Güvensizlik insanları hırçın, mutsuz, huzursuz yapar. Fakirleşme de öyle. Dolayısıyla kendi cehennemimizi aslında yaratıyoruz. Küçük bir grubun mutlu olması onlara da huzur getirmiyor. Onların mutluluğu da çok huzursuz bir mutluluk. Çünkü haksız yere elde edilmiş bir takım servetler bunlar. Bunları da ellerinde tutabilmek için gittikçe zalimleşen bir iktidara güvenmek zorundalar. Sürdürülebilir değil.